Magazin Bahane.
Amerika eğitimli bilmem ne, burjuva, paralı, zengin vesaire. Dolayısıyla onu ben nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Ha, dili kopasıca bak ne kadar kötü konuşuyor. He, gerizekalı, he, salak, salak. Haber sunucusu Defne Samyeli hayatına aynı düzen, nizam, intizamda devam ediyor olsaydı bu evlatlar bu şekilde yetişmezdi. Bu kadar her türlü konuya şey olan, üç maymunu oynayan halk Derin Talu'nun İngilizcesine yapıcı eleştiri yapmaya çalıştı.
Peki bunu yapın.
Semboldün sen habercilikte. Ve şimdi senin dünyaya getirdiğin kızlardan bir tanesi 20'li yaşların başında benim erkek arkadaşım 50 yaş ve üzerinde olmalı dememeli abi. Filmlere konu olur abi. Fetiş bir durum yani. Takım elbiseli, tayyörlü bir kadın bir anda takım elbise atıyor, gözlüğü fırlatıyor, saçı açıyor, bilmem ne yapıyor ve altından büstiyerli, seksi, jartiyerli bir kadın çıkıyor.
Deren'le Derin'i ben şunu görüyorum. Birer tane küçük Defne Samyeli fotokopisi.
Ha, evet. 50'lerin son çeyreğindesin ve bil ki mesela Derin'le bir gün yolların kesişirse Derin'in mesela markajındasın. Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, iyi hafta sonları haberler.com ekranlarına hoş geldiniz. Ben Gökay Kalaycıoğlu. Magazin Bahane ile karşınızdayız. Haftaya damgasını vuran magazinel gelişmelerin en özel ve güzellerini sizler için seçiyoruz ve hafta sonu haberler.com ekranlarında değerlendiriyoruz. Tabii ki kiminle? Sevgili Hakan Solaker'le birlikte. Peki kim aracılığıyla? Birbirinden özel başarılara imza atan farklı sektörlerde Rose Group aracılığıyla. Bir kez daha Rose Group'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sizlerle buluşmamıza köprü oldukları, vesile oldukları için. Ve bugünün gündem maddesini veriyorum. Defne Samyeli ve kızları Deren ve Derin'i konuşacağız. Bildiğiniz gibi Deren'in aksanı, Derin'in ise özel hayatıyla ilgili açıklamaları bir hayli gündem yarattı. Bunlar eleştiriye açık konular mı, eleştirilmeli mi, iyi niyetli eleştiriler mi yoksa linç kültürü mü? Bunları konuşacağız. Hakan'ın yorumunu alacağım, kendi yorumumu koyacağım. Tabii ki yorumlarda sizin yorumlarınızla da konu şekillenecek. Buyursunlar, başlıyoruz. Hakan'ım iyi pazarlar.
Canım iyi pazarlar. Beni ne yaptın ettin pazar pazar.
<laughs> Kahvaltı sofrasından alıp seni getirdim buraya.
Beni getirdin. Evet.
Peki Deren ve Derin'i konuşacağız. Çok başarılı bir anne, çok başarılı bir baba ve onların evliliğinden Deren ve Derin dünyaya geldi. Şimdi Deren'in aksanı çok konuşuluyor. Derin'in ise özel hayatıyla alakalı açıklamaları çok fazla konuşuluyor ve evet.
Asıl 7 yaşta fark var aralarında yani. Biri 1996 doğumlu, bir tanesi de 2003 doğumlu.
Hı hı. Pekala. Şimdi sana şunu soruyorum.
Ve Las Vegas.
Amerika, Nevada.
Bu arkadaşların durumu iyi niyetle eleştiriler mi? Yoksa linç kültürünün kurbanı mı oluyorlar?
Bence linç kültürünün oluyor. Bak sen de ben de linç edilme, yani linç edenleri sevmiyoruz yani. Ama eleştirebilirsin. Eleştiri nedir? Ya bir şeyi eleştirmek nedir? Doğru yap diye. Sen beni eleştiriyorsun, bazı şeyleri söylüyorsun. Eleştirdiğin için yapmamaya çalışıyorum. Ben bazen sana söylüyorum.
Tabii.
Aslında bizi izleyenlerimiz de eleştiriler yazıyorlar ve bunların birçoğunda haklı olan izleyicilerimiz de var. Bizim canımızı yakmak isteyenler de var. Olacak onlar da. Onların da canı sağ olsun. Çünkü o insanlar var hayatımızda. Daha önce sen de bunu yaşadık. Şimdi Deren'le Talu biliyorsun ki mimar.
Deren'le Talu, Deren'le Derin.
Deren'le Derin, evet.
<laughs> Deren'le Talu.
Tabii Deren'le Derin aslında çok başarılı mimar. Türkiye'nin en iyi mimarlarından biri. Eren Talu'nun kızları ama aynı şekilde senin de bir dönem meslektaşın olan, aynı şekilde o da ana haber sunucusu, sen de ana haber sunuculuğu yaptın.
Eren Talu. Hı. Bizim meslek büyüğümüz canım Defne Samyeli.
Meslek büyüğün ama aynı meslekte olduğunuz, aynı konumda olduğunuz bir durumdan geçtiğinizi söylüyorum.
Hı. Evet.
Bence de çok başarılı bir haber sunucusuydu. İyi de bir anne olduğuna inanıyorum ben. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Fakat şimdi belli bir yaştan sonra kızlarının elinden bir şekilde eğitim, çok iyi eğitim vereceğim diye kültürel şekilde kayıp gitmesine izin verme. Sizin dedeniz zaten Türk edebiyatının çok önemli insanlarından bir tanesi.
Recaizade Mahmut Ekren.
Recaizade ama evet, yani köküne baktığın zaman senin aslında şimdiki kızın çok tez olarak pişti olmuyor, tamam mı? Olmaması lazım diyor.
Hı hı.
Diyorsun ki ben İngilizce konuştum, dadım İngilizce konuştu. Zaten Amerika doğumlular. Söylüyorsun, söylüyorsun ama hayatlarının uzun bir süresini bu ülkede yaşamışlar. Benim bildiğim hatta Derin bir dizide oynadı bile. Yani o diliyle. Şimdi tüm bunları yaptığın zaman insanların önüne, izledin mi videoyu? TikTok.
İzledim, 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 izledim.
İzlediğin zaman ilk önce ne düşündün? Mesela ben senin Gökhan düşünceni alayım. Yani sen ne düşündüğünü söyle bana ilk önce. İzledin. Karşında Derin Talu. Ne düşündün ama?
Gerçekten kızcağızın anlaşılır olup olmamasını, gerçekten kızın anlaşılır olup olmamasıyla değerlendiriliyor olsa, tamam mı?
Yok, ne düşündün? Ne? Evet.
Eleştiriyi kabul edebilirim. Ama burada eleştirilen maalesef ve maalesef aslında derinin dili değil. Aslında görünmeyen planda derinin eleştirildiği nokta ne biliyor musun? Sosyoekonomik kültür seviyesi.
Yani şive buna bağlı değil yani. Yani Türkçeyi doğru konuşamaması, evet İngilizce perfect, sorun değil, sorun değil.
Şiveyi buna alet ediyorlar. Şiveyi buna alet ediyorlar.
Neden?
Aslına bakacak olursan o kız çok ünlü bir mimarın, çok önemli bir ekran yüzünün, tamam mı?
Hayır, neden alet ediyorlar yani?
Şimdi de şarkıcılık yapan bir kadının kızı. Dolayısıyla Amerika eğitimini bilmem ne, burjuva, paralı, zengin vesaire. Dolayısıyla onu ben nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Nereden vurabilirim? Ha, dili kopasıca bak ne kadar kötü konuşuyor. He, gerizekalı, he, salak, salak.
Bunu yapıyorlar.
Ama o senin o can acıtma ama.
Çünkü evet, can acıtıyor zaten.
Demin sana bahsettim, onun yeri geliyor bize de yapıyorlar dedim sana.
Bu linç kültürü can acıtma.
Canımızı acıtmaya çalışıyorlar.
Zaten can acıtma.
Ha.
Çünkü sana bana yapıyor çünkü burada olmak istiyor.
Hı. Bak olmaz.
Aslında arka planda bu var. Burada oturmak istiyor. Siz de ne bir saat program yapıyorsun. Bok gibi para kazanıyorsun. Gel. Ben bu bir saat program yapmak için kaç sene bedava çalıştım, senin haberin var mı?
Bravo.
Kaç kişinin çantasını taşıdım haberin var mı?
Artık bak. Kızları artık doğru söylüyorsun.
Bu Efe duruşun arkasında kaç kişinin önünde el pençe divan durmuşluğum var?
Şimdi
Benim ağzımın orta yerine ettikleri zaman gık dedi yiyemediğim. Sen benim yürüdüğüm yollardan yürü. Ondan sonra gel burada bir saat konuş. Ondan sonra bir araba yükü para kazanıyorsan kazan, kazanabiliyorsan.
ne kadar konuşursak konuşalım canımızı yakmaya çalışacaklar.
Yapıyor. Çünkü burada olmak istiyor.
Yani O mesela
Burada olmanından hasetleniyor. Şimdi bu derin... Ya kimse...
sen mutsuz insanlardan bahsediyorsun. Bak o senin anlattığı mutsuz insanlar.
Arkadaşım bak Türkçe bak. En Türkçe sana şöyle anlatabilirim. Biz artık öyle iğrenç bir toplum haline geldik ki biz yolda düşen insanın elinden tutup kaldırmayı bilmiyoruz. Siz yani iyi niyetli eleştiri yaparak Derin kızımızın Türkçesinin bozuk olmasından vah vah mı diyorsun? Bu yüzden mi eleştiriyorsun? Hayır, umurunda değil Derin'in Türkçeyi doğru konuşup konuşmaması.
İş oraya mı kaldı diyorsun.
Derinin elinde olan imkanlar, o kızın koluna taktığı çantanın 100 bin lira, 200 bin lira olmasına hasetleniyorsun. Sen o kızın bindiği arabaya hasetleniyorsun. Sen o kızın annesinin annesiyle abla kardeş gibi duymasından, dekolteyi kullanmasından, bilmem neyi yapmasından, iyi giyinmesinden, güzel yaşamasından, kendince cemiyet kafası bir hayat yaşaması, özel zevkleri ya da lüks zevkleri olmasından rahatsızlık duyduğun için bunu, o kızı bununla vuruyorsun.
İyi giyinmesinden, iyi giyinmesinden, iyi yerlere gitmesinden.
Bu kızın kiloyla ilgili bir problemi olmuş olsaydı hadi oradan koca götlü diyecektin. O kapıya geliyor.
İşte bir şey yakalıyor, oradan vuruyor.
Oradan yürüyor.
Malzemeyi verdin mi oradan yürüyor.
Ne oldu yani sen bu kadar her türlü konuya şey olan, üç maymunu oynayan halk Derin Talu'nun İngilizcesine yapıcı eleştiri yapmaya çalıştı.
Peki bunu yapıcı eleştiri yapsak biz nasıl eleştirmemiz lazım?
Ha, yedim ben de bunu.
Yani biz doğru eleştirelim şimdi. Oraya gelelim. Amerika'da doğmuş bir kızımız var. 29 yaşında.
Ha?
Artık çocuk değil. Çocuk değil yani. Hatta yani ne Derin ne de Deren çocuk değiller. Biri 2003 doğumlu 22 yaşında. Biri 1996 doğumlu 20, yanılmıyorsam 29 yaşında değil mi?
Ben burada bir tek Defne Samyeli eleştiririm.
Ha. Şimdi işte onu diyorum. Şimdi nereden bakar? Şimdi kızı mı ilk önce masaya yatırırsın? O TikTok'taki işte o konuşma, benim yarısını anlamadım ben daha önce.
Ailenin hırs ve kabahatini kızlara mal etmem.
Ben için bunu yapıyorsan TikTok'ta yapıyorsun kızım mesela. Hiç düşünmedin mi? Annen Türkiye'de ünlü bir kişi. Baban öyle.
Senin TikTok'a ihtiyacın mı var?
Bravo, TikTok'a ihtiyacım var. Hadi bunu burada yaptın.
Sen Yves Saint Laurent bir çanta takıp TikTok'ta Para toplamaya açık bir sosyal mecrada ki ben bir kere sadece 5 dakika TikTok denedim. Oradaki yorumları gördüm ama ben herhalde bu yanlış bir şey yapıyorum deyip kökünden imha ettim. Buraya mı düştün? Sen de mi aç kaldın? Para mı toplamaya geldin? Al sana çiçek atalım. Ne oluyor lan dedim.
İşte orada da mutsuz insanlar var ya.
Aa, ne oluyor lan?
Orada da var.
Demek ki burayı açmak bu anlama geliyor diyerek geri şey yaptım çekildim.
Orada da var abi. Bak ama işte yine bir eleştiri noktası çıkartıyorsun. O zaman burada Deren nerede? Derin. Bunu yapan Derin değil mi?
Ha? Deren aksanıyla alakalı, Derin kelamlarıyla alakalı.
Derin ufaklık. Kelamların haklı. Ama ikisinde de bir şey var. Yani Amerikalı gibi hissettikleri var. Yani Amerikalı gibi hissettikleri var. Yani oradaki doğmaları, nüfus cüzdanı orası, Amerikan vatandaşı olmaları, orada bir süre yaşamaları, oranın kültürünü yuttukları katılıyor musun? Tozunu, tozunu, mozunu.
Öyle ama.
Ha? Peki,
Yıllarca orada yaşamış.
Deren muhakkak bu eleştirilerden alacağını almıştır. O günden beri bugüne bir daha hiçbir yere girmiyor şu anda.
Aha.
Annesinden mi sence bir geri vites aldı? Anne bir otokontrol eline aldı mı? Anneye baktığı zaman anne 52 yaşında.
Çünkü o sırada Recaizade Mahmut Ekrem'in haberi çıktı, o çıktı, bu çıktı bilmem ne.
Oldukça bakımlı bir kadın.
Bence anne tarafından değil baba tarafından bir dizginlenme gelmiş olabilir.
Doğru. Bak Eren Talu bu işe bir şey yapmıştır.
Çünkü
Yani bir uzaklaşın sosyal medyadan demiş olabilir.
evet. Ha. Çünkü Defne Samyeli tanışmıyorum. Ama anladığım kadarıyla bu konu, yani anladığım kadarıyla demeyeyim, bildiğim bu konuya şerbetli olduğu. Neden? Bak, şöyle şerbetli.
Nasıl şerbetli?
Vakti zamanında kanser teşhisi konduğunda Defne Samyeli bütün ülke seferber olmuştu, tek yürek olmuştu. Hatırlıyor musun onu tedaviye uğurladığı zamanı bilmem neyi falan aktif haber oluyordu ve habere tekrar geri döndüğünde de çok büyük bir mutlulukla karşılanmıştı, hatırlayacaksın.
Evet. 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 Sevilen de bir karakter. Doğru.
Hani onun o saç yapısı, bakışları, bilmem ne falan. Ya çok kıymetli bir ekran yüzü haber spikeriyken de öyleydi.
Güzel kadın ya. Güzel kadın. Bence de. Yakışan, yakışan, yakışan.
Sonrasında Defne Samyeli tıpkı şu an kızlarının yaşadığı gibi linç kumpanyasına göğüs gererek yıllarca portresini paylaştığı ekranda uzun güzel bacaklarını sergilemeye başladı.
52 yaşında ve son derece bakımlı.
Evet.
İyi yani.
Sonra benim diyen genç kızların giyemeyeceği cürette dekolteli kıyafetler giymeye başladı. Biz yıllarca Defne Samyeli'nin vücudunun herhangi bir yerini görmezken biz Defne Samyeli'nin dekolteli haliyle hiç görmediğimiz, yıllarca yarım gördüm, portre gördüğüm kadını ben her yerini görmeye başladım.
Yıllarca yarım gördün abi. Yarım gördün abi. Fakat tabii tabii.
Bu şimdi o dönemde Defne Samyeli haber ciddiyetinde olurken bir anda şey gibi ya, filmlere konu olur abi, fetiş bir durum yani. Takım elbiseli, tayyörlü bir kadın bir anda takım elbise atıyor, gözlüğü fırlatıyor, saçı açıyor, bilmem ne yapıyor ve altından büstiyerli, seksi, jartiyerli bir kadın çıkıyor. Vay arkadaş, benim diyen şey filmde olmaz böyle şey, anladın mı?
Fakat
Çok fetiş ve fantazik bir durum.
doğru. Ben
Ve Defne Samyeli bu eleştirilerde şerbetlendi ve kızlar da annenin izinden gidiyor.
de onu söyleyecektim. Deren'le Derin'i ben şunu görüyorum. Birer tane küçük Defne Samyeli fotokopisi.
Ha, evet.
Bak baba şeyi yok. Hani babadan
O kızların aklı yetmiyor mu? Annesini de linçlediler. Sen de bunları göğüsledin.
hayır.
Sana da dediler.
Çocuk değiller. Artık onlar çocuk değiller biliyorsun.
Ha.
Yetişkin.
Ne diyecek Defne Samyeli'nin onları eleştirecek bir durumu yok. Aynısını o da, aynı yoldan o da yürüdü.
Yok. Haliyle Defne Samyeli şu anda onları tabii ki kız çocukları korumaya almış ki alacak tabii ki. Eleştirilere karşı göğüs gerecek. Hemen sosyal medyayı kestiler. Büyük bir ihtimal babanın gerçekleştirdiği bir şey.
Bence baba tarafı.
İyi bir örnek değiller. İzledim 2-3 kere TikTok'u. Hiç hoşuma gitmedi o görüntü. TikTok'ta olması ayrıca kabul edilmez.
Hı hı.
TikTok'ta olması. Diyeceksin ki bunu herhangi başka bir sosyal medyada yapsa, atıyorum bunu YouTube'a koysa ne olurdu, Instagram'a olsa koysa, linçin boyutu uzardı.
Evet.
Boyutu uzardı. Ondan sonra çabuk müdahale edilmesi gereken bir şeydi. Fakat Defne Samyeli'nin bu konuda iki kızıyla da sıkıntısı var.
Evet. Esas aslında diğerinde problem var. Derin daha tehlikeli biliyor musun? Neden? Bak yine eleştirdiğim noktalardan bir tanesi. Kusurla dalga geçmek ya da belden aşağı yürümek çok kolay. Tamam mı? Ne biçim konuşuyorsun, iğrenç konuşuyorsun, salak.
Ya en basit doğru söylüyorsun.
Çok basit.
Doğru.
Çok basit. Öbür tarafta küçük olan Derin değil mi?
Derin küçük, Deren büyük olan.
Deren büyük olan. Derin'in cümlesini söyleyeyim mi sana?
Söyle, ben de merak ettim.
Bak.
Bak kaçırdık mı?
Benim sevgilim 50 yaş üstü olmalı. İlişki tercihiyle alakalı. Ben çok kadınla birlikte olmuş erkekleri tercih ediyorum. Ne yaptığını bilmesini istiyorum her anlamda. Ne demek lan bu? Bak.
Küçüğün yaşı da 23 biliyorsun ki.
Bunu konuşmak lazım aslına bakacak olursan. 20'li yaşlarının başında bir kız çocuğu birçok kadınla beraber olmuş tecrübeli erkek istiyor ve benim hayatıma girecek olan erkek 50 yaşının üstünde olması gerekiyor diyor. Yani
Sana katıldım. Tehlikeli bir laf. Hoş bir laf değil.
bu kız baktığın zaman, çok özür diliyorum, senin hayat duruşunu bildiğim için söylüyorum.
Bunu
50'lerin son çeyreğindesin ve bil ki mesela Derin'le bir gün yolların kesişirse Derin'in mesela markajındasın.
şimdi
Sana mesela mide bulandırıcı gelir değil mi bu?
onu bilir misin? Bir kızımız var bizim yani.
Çünkü senin kızından küçük.
Küçük, 4 yaş küçük.
Senin 28 yaşında bir kızın var.
28 yaşında, 5 yaş küçük tabii.
Doğru mu? Ha, senin kızından 5 yaş küçük bir kız çocuğu diyor ki ben 50 yaş üstü adamlarla beraber olmalıyım. Şimdi Eren Talu tarafını düşün.
Defne Samyeli tarafını düşün.
Peki bu kızlar şey, ben abi bak çocuk değiller.
Niye sen tecrübeli erkek istiyorsun? Yani ne yaptığını bilecek erkek istiyorum diyor.
Bir kere şunu bir kere arkadaşlar bunlar artık çocuk değil. 23 yaşındaki çocuğa çocuk değil. Blue Çalan'dan çıkmış, aklı başında. Birçok ünlü 20, 21, 22 yaşında anne olduğunu biliyor musun? 29 yaşındaki Deren hayli hayli şu anda yetişkin bir çocuğu bile olabilirdi. İlkokula giden. Şimdi baktığı zaman bunlar çocuk değiller. Yaptıklarından da artık annelerin, babalarının onlara sahiplenmesi tukaka yapacağına artık kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. TikTok'u kullanacaksan ya doğru kullan, doğru kullananlar var. Ya da böyle kullanacaksan kullanma. Çünkü o ne oluyor biliyor musun? O dönüyor babaya, o dönüyor anneye.
Evet.
Bunu unutma. Şimdi en tehlikelisini senin dediğine katılıyorum Derin. O Deren onun yanındaki şey o. Anayasa meleği. Yani yaptığı bir şey değil.
Evet.
Ona espriyle de yanaşabiliriz. Yani espri, gülebiliriz de.
Evet.
Fakat senin söylediğin Deren'e biz gülemeyiz.
Yok abi, gülünecek bir yanı yok.
Anlattığım sen Esra Erol vakalık bir şey konuştun şimdi.
Ay öyle ama.
Bak demin konuştuğun konu bizim bir önceki konumuz olan Esra Erol'luk bir vakaya değindiğin farkında mısın sen? Onun açıklaması buraya götürür.
Öyle.
Sen böyle bir şeyi çıktığı zaman yaş 23, ötekisi de 56. Ne diyeceksin?
Mesela yine ben burada dönerim.
Hayır ne diyeceksin?
Yine dönerim ben burada Defne Samyeli'ye bakarım. Yani sen yıllarca ekranda toplumsal konuları konuştun, kadının sesi oldun, 3. sayfa haberlerini verdin, siyaset haberlerini verdin, onu yaptın, bunu yaptın. Bir şekilde yani anlatabiliyor muyum? Bir rol model pozisyonuna geldin ya, semboldün sen habercilikte. Ve şimdi senin dünyaya getirdiğin kızlar ya da kızlardan bir tanesi 20'li yaşların başında benim erkek arkadaşım 50 yaş ve üzerinde olmalı dememeli abi. Dememeli.
Yani dememeli.
Ya da sen yıllarca Türkçeyi doğru kullanmak, Türkçe üzerine özenmek, titizlenmek üzerine hayatını adamış bir insan olarak sen Türkçeyi bu kadar unutmuş, Türkçeyi bu kadar sahipsiz bırakmış bir evlat yetiştirmemelisin. Tamam 10 tane dil bilsin. Ama kendi dilini de bilsin ilk başta.
Tamam İngilizceyi öğretmişsin ama burada bazı şeyleri kaçırmışsın.
Evet.
Şimdi kaçırdığın çok önemli bir şey var. Sen Defne Samyeli'sin. Sonuç itibariyle seni herkes 7'den 70'e tanıyor. Dolayısıyla kızlarını da tanıyor. Kızların güzel mi giyiniyor? Bence güzel giyiniyor. Bütün de bunları çok tarz güzel giyiniyorlar.
Çok stil tarz kızlar zaten.
Ben de giyimlerini beğeniyorum ancak asla hiçbir zaman giyimlerini ne Deren'in ne Derin'in de eleştirmem. Sonuçta giyimleri annesinin kopyası gibi. Yani karıştırabilirsin. İkiz kardeşler diyebilirsin. Fakat burada Defne Samyeli otokontrolü kaçırmış. Kızlarının yaptıklarının elinden kaymış. Ya artık onları birer yetişkin olarak kabul etmiş. Ne derlerse bundan sonra söz sahibine yakışır. Ki bence yakışmaz. Bu lafı söylemesi Bugün Eren Töre kaç yaşında? 56-57. Senin söylediğin cümle, Derin'in söylediği cümle ne kadar tehlikeli bir yere gittiğini farkında mısın?
Çok. Çok.
Yani şunu mu söyleyecekler insanlar? Sen baban yaşında biriyle ilişkiye girebilecek duruma hazır mısın dedikleri zaman evet mi diyecek Derin?
Evet.
Evet mi diyecek?
Bence bir öz eleştiri yaptığında farkındayım.
Sen neyi kaçırdıklarının farkında mısın? İngilizceyi öğretmeleri önemli değil. Başka bir şey kaçırmışlar. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Evet.
İngilizce eğitimini almış. Perfect. Çok güzel. 10 numara. Çok güzel giyiniyor. 10 numara. Sonrası ne olacak? Buradaki ahlaki değerlerimiz, buradaki düşüncelerimiz, buradaki örf adetlerimiz. Biz hep konuşmuyor muyuz?
Bence bir öz eleştiri yaptığı zaman, bilmiyorum katılacak mısın? Çok yüreğimi koyarak bu cümleyi koyacağım ortaya. Bir öz eleştiri yaptığı zaman Defne Samyeli, bak anne çok önemli bir faktör. Tamam mı?
Bence de.
Anne çok kıymetli ve çok önemli. Baba ayrı ama anne apayrı. Defne Samyeli evlatlarının belki de ona en çok ihtiyaç hissettiği zaman diliminde, yani son 10 yılda, son 10 yılda 13-23 ya da 18-28 bandı. Büyük ve küçük için söylüyorum, tamam mı?
Ha, anladım, anladım.
18-28, 13-23.
Tamam, tamam. Tamam.
Bu bantta kendi derdine çok düştü bence.
Yani orada baba devreye girmeye gerekmiyor mu?
Çocuklarından uzaklaştı.
Bak şimdi bak yine.
İşte baba da orada herhalde artık bilmiyorum. Çünkü Defne'nin o sırada derdi neydi? Tekrar piyasaya döndü ama sanatçı kimliğiyle döndü.
Evet.
İşte pozlar vermeler, orada kabullendirme, kendini orada kabullendirme savaşını verirken, yani bizim beynimizde kodladığımız Defne Samyeli algısından yeni Defne Samyeli'ye geçiş noktasında, çünkü çok uzun bir süre ekranda yoktu değil mi Defne Samyeli?
Bir de kendini orada kabullendirmesi gerekiyordu. Orada kabullendirmesi gerekiyordu. Tabii canım.
Doğru muyuz? Aha.
İşte gerekli demin anlattıktan dolayı bir ara vermek zorunda kaldı.
<clears throat> Onu kaçıran insanları yakalamak ya da ona hayran olan, haberci kimliğiyle ona hayran olan insanlara yeni formatını kabullendirebilmek adına Defne Samyeli bence kendi markasına o kadar düştü ki,
İşte demek ki tamam anladım.
düştü derken yani üzerine düştü, üzerine düştü ki kendi evlatlarından geçti.
Üzerine düştü. Yani daha fazla vakit ayırdı buraya.
Bence anne, yani şunu demek istiyorum. Haber sunucusu Defne Samyeli hayatına aynı düzen, nizam, intizamda devam ediyor olsaydı bu evlatlar bu şekilde yetişmezdi.
Daha mı otokontrol içinde alırdı?
Daha evlat, yani diğer tarafta oturmuş bir düzen var.
Burada babaya bir görev düşmüyor mu?
Orada oturmuş, ya baba biraz daha abi, ya baba ailede her zaman abi güzel adam.
Tamam. Ama düşer, kız çocuğu bunlar ya. Kız çocuğu. Bir de baba değil de sıradan bir adamdan bahsetmiyoruz ha.
Babalar genelde ailenin Dışişleri Bakanı değil midir?
Öyledir, her zaman öyledir.
Ailenin İçişleri Bakanı annedir. Doğru mu?
Doğru.
Ha, bu da iç işlerini ilgilendiren bir konu ekseriyetle.
Bak ama Çocuklarını şimdi bu saatten sonra biri 23, biri 29 yaşında çocuk bu saatten sonra otokontrol almanın sen kolay olduğunu zannediyorsun.
Yani Defne Samyeli mini etekli, dekolteli hayatını insanlara kabul ettirme ve bununla alakalı rüştünü ispat etme, burada da başarılı olduğunu gösterebilme derdindeyken bu kız çocukları işte bu ortama büyüdüler.
Ha şu anda evet. Tamam. Tamam. O ortamda büyüdüler, yetiştiler. Onları gördüler, onlara baktılar.
Dolayısıyla iki tane moda ikonu çıktı ortaya.
E peki ben sana bir soru sorayım. Defne Samyeli bu yaştan sonra bu çocuklar ne yapabilir? Bu çocuklar çocuk değil bunlar.
İşte bilmiyorum. O da onun problemi.
Biri 23, biri 29.
O da onun meselesi artık bu saatten sonra.
Ne yapabilir? Bak bir tanesi 23 yaşında ne konuşuyor? Boynundan büyük laf dedikleri bu laf budur biliyorsun ki. Boynundan büyük bir laf bu. Diğerinde TikTok'taki yaptığını gördüm. Hani ona da güldük ettik yapma deriz. Ha ha iyi. Ötekisi ha ha diyemezsin ha ha iyi.
Diyemez.
Diyemezsin yani. O da gün gelir bizim burada bahsettiğimiz başka bir konuya döner o iş yani. Bazı ünlülerin
Allah korusun.
arasında konuşuyoruz diyoruz ya, demiyor muyuz biz burada? Ya senin aranda işte 20 yaş var, 25 yaş var, 17 yaş, 18 yaş. Biz burada masaya yatırıyoruz ve hiçbirimiz kabul etmiyoruz. Aynı şeyi savunuyor.
Evet. Maalesef. Valla inşallah derlenir, toparlanır bu konu. Dediğim gibi.
Tek kişi yapacak bunu. Yine anaç olarak, anne olarak sıkı bir şekilde bir otorite de gerekiyor.
Evet. Anne. Bir kriz, acil, acil, acil durum.
Ne çok sıkacak, ne çok gevşetecek.
Acil durum.
Ama bunu babayı da bir şekilde bu işin içine koyması gerekiyor. Sen her ne kadar baba dışarıda gözükse de iş olarak söylüyorum ama bu konuda aile bir anda kapanması gerekiyor bu işe.
Evet. Kesinlikle.
Yoksa kızlar gitti gidiyor kom olmasın diyorum.
Allah korusun.
Allah korusun.
Magazin Bahane. Magazin Bahane.